Şu anda ekranımda SolidWorks'te tasarlanmış bir sheet metal parça var. Eğer ki ben bu parçanın açınımı üzerinde bükümlerden geçen bir delik delmek istersem, bakın flatten diyerek parçayı açtım ve burada bu bükümlerden geçen bir delik delmek istiyorum diyelim ki. Üst yüzeyi seçiyorum. Sketch komutlarına girdim ve üst yüzeye bir sketch açtım. Gelip burada bükümden geçen bir daire çiziyorum. Features'tan Extruded Cut komutuna girerek buraya bir delik deleceğim. Burada sheet metal üzerinde Extruded Cut komutunu kullanıyorsanız ekstra bir seçenek çıkar bu komut içerisinde. Link to thickness. Yani sizin et kalınlığınız kaçsa cut extrude derinliğinizi de otomatik olarak ona getirir bu seçenek. Bakın Link to thickness'a tıkladım. Hiçbir değer girmiyorum. Onay verdim. Evet, şu anda bükümden geçen bir delik deldim. Şu anda her şey normal görünüyor. Ama acaba bu şekli tekrar ilk haline getirdiğimde, yani açınım haline değil de büküm yapılmış haline getirdiğimde bu delik burada kalacak mı hemen görelim. Flatten komutuna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bu delik buradan kayboldu. SolidWorks içerisinde bu tip sheet metal parçalar üzerinde açınımda bir delik delmek istiyorsanız bunun farklı bir yolu var. Bu videoda şimdi size ondan bahsedeceğim. Hemen buradaki cut extrude işlemini sağ tuş delete diyerek siliyorum. Sketch'ini de sağ tuş delete diyerek sildim. Ve bu şekli tekrar flatten diyerek bir toplayalım. Büküm haline geri getirelim. Siz bu parça üzerinde bükümden geçen bir delik delmek istiyorsanız eğer bu parçanın açınımında şu işlem sırasını takip etmelisiniz. Öncelikle unfold komutu ile bu parçayı açmalısınız. Unfold komutuna tıklıyorum. Burada fix face açınımda sabit kalacak yüzey şu yüzey seçebiliriz ve Bends to unfold kısmında da açılacak bükümler neler onu seçmemiz gerekiyor. Burada collect all bends derseniz bütün bükümleri toplar ve size en uygun açılımı yapar. Bakın collect all bends seçeneğine tıkladım ve onay veriyorum.
Evet, şu anda parçam açıldı. Fakat burada flatten seçeneğinden farklı olarak bakın unsur ağacıma unfold unsuru eklendi. Şimdi bu parça üzerinde istediğimiz deliği, bükümden geçen istediğimiz bir deliği delelim. Parçanın üst düzlemsel yüzeyini seçiyorum. Sketch komutlarına girdim. Sketch seçeneğine tıklayarak bu üst yüzeye bir sketch açtım. Bakın şu anda sketch'in içerisindeyim. Circle komutunu alıp yine az önceki gibi bükümden geçen bir daire çiziyorum. Features'a girdim. Extrude Cut komutu ile yine bakın link to thickness diyerek parçamın et kalınlığı kaçsa extrude cut extrude işleminin derinliğinin de o olmasını sağladım. Onay veriyorum. Bakın delik delme işlemi tamamlandı. Sheet metal komutlarına geri dönüyorum. Burada parçamızı flatten diyerek toplamayacağız. Unfold komutuyla açmıştık. Şimdi fold komutuna girerek parçamızı toplayacağız. Bakın fix face'i otomatik olarak algıladı. Benim yapmam gereken tek şey collect all bends diyerek tekrar buradaki bükümleri otomatik tanımasını sağlamak ve bu komuta onay vermek. Bakın şu anda büküm haline geri döndü ve ekrandan da görebileceğiniz gibi büküm üzerinde deldiğim delik hem açınımda hem de bükümde gördüğünüz gibi burada yer alıyor. Artık bu aşamadan sonra tekrar tekrar unfold ve fold komutlarıyla uğraşmanıza gerek yok. Bu komutları birer kez kullandıktan sonra artık gelip flatten komutuna tıklayarak şeklinizin açınımını ya da büküm halini rahatlıkla görebilirsiniz.